Arkadaşlar selamlar. Bir arkadaşımızın sorusuyla tekrar birlikteyiz. Zannedersem ismi Sedat Güler diye, yani kısalttığı için tam anlayamadım ama Sedat Güler diye düşünüyorum. Hocam, literatürü yazarken hikayeyi nasıl belirlemeliyiz? Fen alanındayım, deneyi yapıyoruz, her şey tamam ancak literatürü yazmakta zorlanıyoruz. Literatür yazmakta derken zannedersem giriş kısmından bahsediyorsunuz. Yani literatür özetini yazmaktan bahsediyorsunuz. Aslında bu hikaye değil. Literatür özetini yazmak çok kolay. Şimdi ondan size bahsedeceğim nasıl olduğunu. Hikaye oluşturmak ise ayrı bir şey. Bu ikisini ilk önce bir ayıralım. Literatürü yazmak şöyle. Giriş kısmında yazacaksınız ya. Bir konu olması lazım. Şu anda elimde bir konu yok. Yani hangi konuyu keşke yazsaydınız, şu konuyu çalışıyorum diye daha net size açıklama yapardım. Ama kendi konumdan örnek vereyim isterseniz. Mesela ben işte pulmoner hipertansiyon hastalarında TGF beta yolağını çalışacağım. Pathway'ini çalıştım ve sonuçlarım var diye düşünün. Ben bunu atıyorum kafadan tabii ki şu anda. Dolayısıyla literatür özeti yazarken ilk önce okuyucuya pulmoner hipertansiyon hakkında bilgi vermeniz gerekiyor. Bir paragraf bunu verin. Tamam. Pulmoner hipertansiyonun şöyledir, pulmoner hipertansiyon böyledir, şöyle kötü hastalıktır, böyle kötü hastalıktır, hala sebebi bulunmuyor falan filan. Bunları yazdınız. Siz kendi konunuzu da buna göre uyarlayın. Sonra yavaş yavaş pulmoner hipertansiyonun içinde geçen o yolaklardan söz edin. İşte pulmoner hipertansiyon şöyle bir hastalıktır ve bilinen şu yolaklar aktiftir. İşte mTOR pathway'i aktiftir. Ondan sonra STAT path aktiftir gibi onlardan bahsedin. Sonra TGF-beta'ya girin. TGF-beta konusunda bilgi verin. Bakın bu aslında hikaye oluşturuyorsunuz. Çünkü siz pulmoner hipertansiyonda TGF-beta bakmışsınız. Pulmoner hipertansiyonu anlattınız. Pathway'lere girdiniz. Sonra TGF-beta'yı anlatıyorsunuz. Ve en sonunda da TGF-beta bu kadar ilişkili ve önemli olmasına rağmen hala bu hastalıkta yapılmış literatürde bir çalışmaya rastlamadık. Bizim çalışmamız bu bakımdan özgündür diyebilirsiniz. Bakın giriş kısmını yazdım. Literatür oluştururken dediğim gibi burada arkadaşım sormuş, yani nasıl hikaye yapıyoruz? Bu şekilde yapabilirsiniz. Fakat bir de bulguların hikayeye dönüştürülmesi vardır. İşte bunu aslında bulgular olsa elimde daha net size bilgi verebilirim. Fakat elinizdeki bulgulara göre de bir hikayeniz olması gerekiyor. Yani bir şeyler buldunuz. Tamam. Bunu yorumlamanız gerekiyor ya. Neden bu, nasıl bunu buldunuz? Neden buldunuz bunu? Ne anlama geliyor bu? Bunu bulmanız ne etki yaratabilir?
Başka bir şeyleri nasıl etki edebilir? Anlatabiliyor muyum? İşte bulduğunuz şeyin yukarı kısmı ve onun etki ettiği kısımları da literatürden çıkartın ve onları yazarak bir hikaye kurmaya bakın. Ancak bunu yaptığınız sürece güzel, hikayesi olan, bir anlamı olan bir makale yazmış olursunuz. Bunun dışında sadece veri yükleyerek makale yazılmaz. Bazen görüyorum. İşte ham literatür özeti diyoruz biz buna. Şu şöyle oldu bilinmektedir. Aç parantez 1-10 kapa parantez. 10 tane referansı koymuş oraya. Tamam da bunun bilinmesi ne anlama geliyor? Benim makalemde ne yararı var bilmemin? Bunları irdelemeniz ve yoğurmanız lazım. Aynı bir hamur yoğurur gibi literatür de sizin yoğurarak vermeniz gerekiyor. Özellikle tartışma bölümünde buna çok dikkat edin. Ham literatür özeti dediğimiz sadece bu bunu yapmış, şu bunu yapmış, bu bunu yapmış, şu bunu yapmış. Bunu vermeyin. O onu yapmış, onun bulduğu sonuç benim şunu uyandırdı kafamda. Ben de onu yaptım. Böyle bir sonuç buldum. Bu sonuçtan dolayı aklımıza şu geldi. Çünkü şöyle bir makalede böyle bir sonuç vardı. Biz de onu yaptık gibi böyle hikayeyi örün, kaneviçe örer gibi örmeniz gerekiyor. Ancak böyle kaliteli makaleler yazabilirsiniz. Umarım yararlı olmuştur. Dediğim gibi konu hakkında daha sorunuz olursa lütfen yorum kısmına yazın. Ve lütfen videoyu olabildiğince başka platformlarda neresi olursa olsun, arkadaş platformları olabilir, öğrenci kulüpleri olabilir, dağıtın ve paylaşın. Ki oralardan da farklı farklı sorular geleceğine ben inanıyorum. Ne kadar çok farklı soru gelirse o kadar daha çok video yapma şansımız olur. Hepinize iyi günler dilerim. Esen kalın.